Ankara Üniversitesi yönetimi bu yıl beşincisi gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında Sağlık Bilimleri Fakültesi yöneticileriyle bir araya gelerek öneri ve taleplerini dinledi. Akademik ve idari birimlerimizin yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçları ve planlamalarının ele alındığı Ankara Üniversitesi beşinci Atölye Çalışmaları Sağlık Bilimleri Fakültemizde devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda üniversite yönetimi olarak atölye çalışmalarını çok önemsediklerini, bu toplantılarla hem yılın muhasebesini yapma fırsatı yakaladıklarını hem de geleceğe dair projeksiyonlarını dinleme imkanı bulduklarını ifade etti. Ünüvar, atölye çalışmalarında dile getirilen konuların bir yol haritası niteliği taşıdığını da kaydetti. Rektör Ünüvar devamında iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılının değerlendirmesini yaptı. Ardından fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, akademik kadro dağılımı, araştırma performansı, idari kadro dağılımı, ulusal ve uluslararası sıralamalar ve iki bin yirmi dört yılında öne çıkan başlıklarla ilgili katılımcılara bilgi verdi.
Atölye çalışması bizim çok önemsediğimiz çalışmaların başında geliyor. Zira hem yılın muhasebesini yapma fırsatı buluyoruz hem de geleceğe dair projeksiyonları dinleme imkanı oluyor ve bizim için yıl boyunca o ünitemizle ilgili nelere bakmamız, hangi hususları dikkate almamız ve nasıl bir yol izlememiz gerektiğine dair çok kıymetli bir yol haritası niteliği taşıyor.
Daha sonra rektör yardımcımız Profesör Doktor Kaan Orhan, Sağlık Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi, Yayın ve Yayın Yazarlığı Analizi başlıklı sunumunu gerçekleştirdi. Toplantı Sağlık Bilimleri Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Emine Özmete'nin yıl boyunca yaptıkları çalışmalar ve fakültenin ihtiyaçlarını anlattığı sunumuyla devam etti. Toplantıda dekan yardımcıları, bölüm başkanları, fakülte yönetim kurulu üyeleri, araştırma görevlisi temsilcisi ve öğrenci temsilcisiyle fakülte sekreteri de yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlattı, üniversite yönetiminden beklentilerini dile getirdi. Rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz, koordinatörlerimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket gerçekleştirildi. Ankette toplantı sırasında katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi. Bu yıl çevrim içi katılımın da olduğu toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.